Hadi kutu kutu pembe Yusuf geçiyor yok be.
Tut Bülent Aras, Bülent Aras tut oyuncağını. Hadi koş. Hadi koş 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 ablaya yetiş koş. Koş ablaya yetiş koş koş bak abla geliyor kaç kaç kaç. Kaç Bülent Aras kaç. Hadi Bülent Aras arabayı kaydır ilk önce araba kaysın. Arabayı kaydır arabayı.
Yavaş yavaş.
Hadi arabayı kaydır. Kaydıramadı mı? Aa, araba kaydı. Hop. Hadi. Abla nereye gitti Bülent Aras? Hani ablaya bak. Yakala yakala. Hadi Bülent Aras hadi. Tut arkadaşın elinden tut. Arkadaşın elinden tut. Tut tut koş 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 koş. Geldi Bülent Aras. Geldi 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 geldi. Bülent Aras.
Yavaş arkadan bir bir gitme.
Oo. Ba.